Ben altmış yedi doğumluyum, işte elli dört yaşındayım şu anda. Çocukluğum hep hayvancılığına geçti, çobancılığına geçti. Yani bir genç, bir çocukluk hayatı hiç yaşamadık. Yani bugün çocuk gidip oynamamız hiç olmadı. Devamlı iş, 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 başka bir şey yoktu. Ben herhalde yedi sekiz yaşındaydım. Öküz yayardık. O zaman öküz vardı. Buralarda traktör falan yoktu. Öküzlerle çüt sürerlerdi. Öküz yayardık. İki sene kadar bir geçi yaydım çocukluğumdan. Bir sene köyün sığırını yaydım. İki üç sene burada çobancılık yaptım. Koyun yaydım. O zaman rahmetli Süleyman'la, Çillo'yla beraber gelir giderdik. Okulda o zaman şurada yolun kenarında şeyin bir dükkan yeri vardı, Haydar Emmi'nin. Orada okuduk. Ondan sonra beri de köyün içinde Hamza Emmi'nin yine bir evi vardı. Yine orada okuduk. Yusuf Emmigil'in bir evi vardı. Orada okuduk. Abdullah abinin bir evi vardı. Orada okuduk. Cami hücresinde okuduk. Bir sene mi, iki sene de Armüsün'e gittik geldik kışın soğukta. Bazen fırtına olurdu, gidemezdik. Okul bittikten sonra çobancılık hayatına başladık. Ora senin, bura benim. Mesela bir sene üç kilisede yaydım. Sarsap'ta kaldım. Köşkte kaldım. beş on sene daha fazla, belki yirmi seneye yakın burada yaptım. on üç sene hiç çıkmamak şartıyla Körcek'te kaldım.
Gurbete askerde geldiğimde gurbete gittik. Gurbette de işte yine yazları köye gelirdik. Kışları orada kalırdık. Öyle çalışırdık yani. Çınarhan'ında kalırdık. O zaman zaten bizim buranın insanları hep Çınarhan'da kalırdı. Yani biri bir yere gitmezdi. Çınarhan'da herhalde on iki tane odası vardı. En azından kırk elli kişi kalırdık orada. O zaman çok şenlik olurdu. Gençlik alemi işte gelirdi. Kimi kağıt oynardı. Mesela meyvasına falan. O zaman bir çok ufakta bir Alimpınarlı bir şey vardı yanımızda. Duran isminde. Onu gönderdik ki git mandalin getir. Adam kendi de güçlüydü, adam sandalyeye oturtturmuş, bir mandalin eline vermiş, sen bunu ye ben sana doldururum. Çürüklerini doldurur getirdi. Ula Duran, sen niye bu çürükleri aldın? Ya adam çok iyiydi, beni de oturtturdu, bir de mandalin verdi. Dedi ki sen bunu ye ben doldururum. Gelirdik, ula yine mi sana böyle etti? Ya dedi adam iyidir, başka yerde ben almam. <laughs> Asıl işte askerde geldikten sonra iki yıl kadar bir kış boyunca İstanbul'a gittim. Ondan sonra İstanbul'u köklü bıraktım, gitmedim. Ondan sonra çobancılığa giderdim. Yazları elinkini yerdim. Kışın gelir evdeki davarı beslerdim. Öyle giderdi işte. Ya çobancılık zor yanı da var, kolay yanı da var. Şimdi bir insan alışmamışsa o insana çok zor gelir. Bu yapılmaz der. Ama alışırsan da hiç çok bir basit bir şey gibi bir şey gelir. Çobancılık gerçekten zor da alıştığın için bir meslek haline gelmiş gibi onu yaptığın zaman bir zevk alıyorsun. Hayvanlarla iç içe oluyorsun. Hayvanlar çağırdığın zaman geliyor. Alıştığı zaman sana. Ya severek yapmadıktan sonra bu işte zaten bir zevk alamam. Bu ne olursa olsun bir işi severek yaptığın zaman hem zevkini alırsın hem sana zor gelmez. Burada beş gibi çıkıyor. Hava bayağı serinliyor. Zaten sıcakta koyun yayılmaz. Dokuz gibi koyun bir dinlenir. Sen de bir dinlenirsin. Çayını demlersin. Yemeğini yersin. Tekrar arkadaşın varsa tekrar bir çay üstüne korsun. İçersin. on bir gibi tekrar yeridirsin. Yeridirsin, iki gibi yine durur. Eğer uykusuz değilsen bir çay daha demlersin, içersin.
Tekrar üç gibi tekrar yeridirsin. Zaten üç gibi yeritmezsen o koyun aç kalır. Çünkü buralar kuraklık gidiyor. Otu da çok kıt. Yedi buçuk gibi, sekiz gibi bir suyun üstüne uğradırsın. Susuz olan zaten içer. Geç kalırsan toplanır, içmezler yani. Susuz da olsa içmez. Ondan sonra işte dokuz gibi, sekiz buçuk gibi çeker eve gelirsin. Bu ateşte pişen çay var ya, acayip tatlı olur. Bir yol gittik o Dilki Pınar'a geçtik. O, o senede Kınal Pınar'ın suyunu götürüyorlar. Bir operatör kepçeyle bir de müteahhit orada. Onların yanında bir çay bıraktık. Çay içecek dedik. Bunlar da içsin. Neyse çayı pişirdik. Müteahhite çağırdık, gelmedi. İçmem dedi. Operatöre dedik, dedi az bir yer kaldı dedi. O zaman dedim şoför deli misin? Devam et deyince adam istop etti, geldi. Geldi, çayı içtik. Bu kez şey de geldi, müteahhit de geldi. Dedim al arkadaş dedim, bir yudum al, beğenmezsen gersin geri yönünü dön tükür dedik. Neyse doldurduk bir bardak içti. Sordu dedi, var mı dedi, bir daha doldur bakayım. Bir daha doldurduk, iki üç tane içti. Ya dedi ben bu kadar lezzetli olduğunu bilmezdim dedi. Dedim ki ne bu çay şimdi hiç içilmez. Dedim ki ne ben diyeyim ki ne ben içmem. Böyle olacağını bilseydim dedim ben. Dedi ki ne adam ben size içirmezdim, kendim içerdim bunu. Yani o kadar ki çay çok hoş olurdu adam.
Köşkte bir sene alemiyle çobancılık yapıyorduk. Beraber kattık, beraber gelip gidiyor alemiyle. Koçlara iki ay kadar kala yaylaya çıkardık. Yemeğimizi, çayımızı, bulaşığımızı hepsini kendimiz yapardık. Haftada bir yol giderdik, yemeğimizi, ekmeğimizi alırdık orada. Dağda kendimiz hazırlardık. Bir gün koçlara yakın alemi dedi ki ne beraber dedi tuz da getir de dedi davarı tuzlayak. Tamam dedim. Tuzu getirdik. Bir de Beyurt'ta arkadaşımız var. O tuzu almış. Kendi hayvanlarına vermiş. Bir gün baktım ki tuz yoktur dedim. Alemiye demeyeyim dedim. üç beş günümüz kaldı adamla dövüşmesin diye. Neyse alemi davarı aldı gitti dedi. Tuzu da eşeğin üstüne bağladı. Gece sabaha karşı davara verek de davar suyu içsin de karınlı görünsün. Tuz yok tabi. Eşeğin üstüne bir boş çuval bağladım. O gün eşeğe hiç alemiye yakın etmedim. Bilmesin diyerekten. Sabaha karşı dedi tuzu getir. Tuz yok tabi. Eşeğe ben o arada bir değnek vurdum dedi. Niye vurdun eşeğe? Tuzu dökmüş dedim. Abo dedi, hayfak dedi. Hepsi, hepsi mi dökülmüş, bir şey kalmamış dedim. Bu boş çuval kalmış bize. Neyse kendi de üzüldü baya. Ben hiç demedim. Gittik hayvanları teslim ettik. Yolda geliyor. Dedim alem tuzu bir tane Beyurtlu almıştı. Ben de sana demedim kızmayasın diye adama. Ya sen niye demedin? Ben onu malamat ederdim. Yahu aha geldi, aha geçti. Sanki onun da var yemiş, sanki bizimki yemiş. Ne olacak? E, eskide çobanların koç kuyruğunda beş on tane ev ayrı ayrı kömbeler yaparlardı. Getirirlerdi sacıyla beraber. Çoban derlerdi, gel şurada bir kömbe beğeneceksin, onu siz yiyeceksiniz. Mesela çoban gelirdi, bakardı hangisini ki kırmızı pişmişse şunu bize getirin derdi. Mesela eskide ondan sonra koçlarda silah sıkarlardı, şenlik olurdu, köylü hep toplanırdı. Şimdi onlar bitti, bir şey kalmadı, ne kömbesi kaldı, ne toplanması kaldı, ne de köylerde kimse kaldı. Eskide gittiğin zaman şöyle Dilkipınar'a doğru geçtiğin zaman en azından yirmi tane çobanla karşılaştı. E şimdi gidiyorsun ya bir tane ya görüyorsun ya hiç görmüyorsun. Çünkü hayvancılık bitmek üzere. Kalmadı. Kimse şu anda hayvancılık yapmıyor. Köyler boşalmış. Şimdi mesela Karamağra'ya diye en azından yirmi tane sürüsü olurdu. Şimdi kala kala üç, üç sürüsü kalmış. Üç kişi malcılık yapıyor.
E nerede göreceksin? Kimseyi fazla göremiyorsun. Ya hayatımız aynı bir bardak su içer gibi çobanlıktan öyle geçmiştir. Yani hiçbir şey anlamadık. Nasıl geldi, nasıl geçti, seneler nasıl geliyor, nasıl geçiyor, hiçbir şey anlamıyorum. Ben de sonra çobanlığı yürütecek kimse de yok. Son işte, son şeyine geldik. Ama bugün ama yarın onu da Allah bilir. Şimdiki gençlik yani de ki ne bin tane hayvan senindir, git iki gün git dolandır dağda, nedir onu alırım ne de giderim dağa. O kadar ki sevmiyorlar. Benim şu anda yaşım elli üç. Ömrümün sonuna kadar da çobancılığı devam ettireceğim inşallah. Allah ne kadar bize ömür verirse, kısmet olursa. Burada bizi dinleyenlere, bizi görenlere, herkese selam olsun. Bizi dinleyene, izleyene dolu dolu selamlar gönderiyorum nice mutlu yerlere. Allah ömürlerini herkesinkini uzun etsin.
Atem abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Çektiğin için de teşekkür ederim. İnşallah iyi bir video olmuştur.
İnşallah.